Herkese merhaba skor severler. Çarşamba gününün skor tahminleriyle karşınızdayım. Bugün sizlere 2, 4, 6 tane maç skoru tahmininde bulunacağım. 5'i Süper Lig olacak, biri de Şampiyonlar Ligi yarı final maçı olacak. Skor tahminleri biliyorsunuz ki zor tahmin, hatta iddianın en zor tahmin edilen tahmin türü. Çünkü %3.41 yakalama oranınız var. Yani 27 tane seçenek var skorda. Yeri geliyor mesela alt üstte bile 3 tane maçı bilemiyoruzken skorda bilmemiz çok zor. Bundan dolayı ön bilgilendirme yapayım. Verdiğim skorları özellikle içinize yatan varsa onları oynarsınız ya da sizin görüşleriniz varsa yorum kısmında belirtirsiniz. Ve skor videolarının gelmesini istiyorsanız yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Yine kanalıma abone olarak ve videolara yorum atarak destek çıkabilirsiniz. Ve bir de canlı bahis oynamayı seven arkadaşlar varsa açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan bakıp güvenilir bir şekilde yatırım ve çekim işlemleri yapabiliyorsunuz. İncelersiniz, bakarsınız. Ve şimdi hemen skor tahminlerine geçelim. Hızlı bir şekilde videoyu noktalamak istiyorum. Sizin de çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Göztepe Trabzonspor maçıyla başlayalım. Benim tahminim Trabzonspor'un yeneceğinden yanadır. Dördüncü sırayı bırakmak istemeyeceklerdir. Bu galibiyetle birlikte biraz daha rahatlamış olurlar. Göztepe'nin düşme ve dördüncülük veya beşincilik gibi bir şansı olmadığını düşünüyorum. Düşmeyi kesinlikle düşmeyeceğini düşünüyorum. Zaten 10 puan fark var. Kolay kolay düşmezler. Trabzonspor'un da 2-1'lik bir skorla yeneceğini düşünüyorum. Çünkü birkaç haftadır 2-1'lik skorunu bekliyorum. En son 2, 4, 6, 8, 9 hafta önce 2-1'lik bir skor almış. Ve uzun süre beraberliklerin ardından gelebilecek skor genelde 2-1 oluyor. Bundan dolayı 2-1, bir de Trabzonspor'un çok fazla gol atamamasından dolayı 2-1'lik skor tahminim olacaktır. Trabzonspor lehine, yani Göztepe 1, Trabzonspor 2. Şimdi geçelim Karagümrük Antalyaspor maçına. Antalya Karagümrük hiçbir şekilde bir iddiası yok. Ne düşmede ne ilk 5'te, yani çok zor. Üstündeki takımları da elemesi gerekiyor. Zor olarak görüyorum ilk 5'e girmesi.
Düşme ihtimali de yok ama Antalyaspor'un bir nebze de olsa düşme ihtimali var. Beraberlik Antalyaspor'u kurtaracaktır diye düşünüyorum. Ki aralarında yani 18. sıradaki takımla arasındaki puan farkını 6 puana çıkartmış olur beraberlikte. Ve bu da önemli bir avantaj olur Antalyaspor için. Burada maçın 1-1 şeklinde sonuçlanacağını düşünüyorum. 2-2 olacağını sanmıyorum ama 1-1'e biteceğini düşünüyorum maçın. Çünkü Antalyaspor da son haftalarda özellikle fazla gol atamayan bir ekip. Karagümrük de aynı şekilde son haftalarda zorlanıyor. Bundan dolayı 1-1'lik skor iki takımın da işine yarayacaktır. Belki Antalyaspor 2-1'e getirebilir ama 1-1 sonuçlanacağını düşünüyorum maçın. Kayserispor Denizlispor maçı. Bu maçtaki tahminim Denizlispor'un kazanacağından yanadır. Çünkü artık varını yoğunu vermesi gerekiyor Denizlispor'un. İşi çok zor. Çünkü Galatasaray'la oynayacaklar. Hatayspor'la oynayacaklar. Yine Rizespor'la oynayacaklar. Karagümrük'le oynayacaklar. Ben ligde kalabileceklerini sanmıyorum. Kesinlikle düşeceklerdir diye bir tahminim var. Zaten sonuncular ve artık tüm maçlarını kazanmaları gerekiyor. Tüm maçlarını kazanırlarsa belki kurtarabilirler. O da imkansız gibi. Kayserispor'un da yine aynı şekilde Denizlispor'la birlikte düşeceğini düşünüyorum. Ve bu maçta da Kayserispor teknik direktörünü değiştirdi sanırım bu hafta başı. Skor tahmini olarak 2-1'lik bir skor düşünüyorum. Kayserispor 1, Denizlispor 2. Diğer maç Çaykur Rizespor Beşiktaş maçı. Özellikle ben basında yer alan haberlere göre hareket ederim. Eğer basında bir takımı çok fazla övgüler veriliyorsa o maç, o hafta ilk maçı genelde puan kaybediyor o takım. Veya çok eleştiriliyorsa o takım kesinlikle kazanıyor. Özellikle bunlara dikkat etmenizi isterim. Bundan dolayı Beşiktaş'a bu hafta gereksiz bir şöyle söyleyeyim, gereksiz derken yani şampiyonluğun tabii ki en büyük favorisi ama şampiyonmuş gibi özellikle basında yer alıyor. Ve bu da bence Beşiktaş'ın üstündeki baskıyı daha da arttıracaktır. Ve Çaykur Rize'de düşme hattında değil ama düşebilir de, yani bundan dolayı saldıracaklardır. Bir 3 puan almaları durumunda ki alırlarsa bence düşme ihtimali kesinlikle ortadan kalkıyor. Ama bir puan da işine yarayacaktır Rizespor'un. Bundan dolayı berabere biteceğini düşünüyorum maçın ve Çaykur Rizespor 2, Beşiktaş 2 beklentim skor olarak bu şekildedir. Galatasaray Konyaspor. Bu maçtaki beklentim de Galatasaray'ın yeneceğinden yanadır.
Ve skor olarak da bol gollü bir maç bekliyorum. 3-2'lik bir skorla sonuçlanacağını düşünüyorum maçın. Galatasaray 3, Konyaspor 2. Geçelim son maçımıza. Paris Saint-Germain Manchester City maçı. İlk maçta Paris'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 3-2'lik bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Sakatlıkları da yazıyor burada. De Bruyne var. Ve Agüero Manchester City'de. Rafinha, Bernat, Letellier ve Diallo Paris Saint-Germain'in sakatlıkları. Bence kıran kırana bir maç geçecektir ve maçın 3-2'lik skorla Paris Saint-Germain'in alacağını düşünüyorum. Skorları gösterecek olursam da şu şekilde göstereyim. Paris Saint-Germain 3-2, Beşiktaş 2-2, Galatasaray 3-2, Kayserispor 1-2, Göztepe 1-2, Fatih Karagümrük 1-1 şeklindedir. Buradan kafanıza yatan maçlar varsa seçersiniz. Ona göre oynarsınız. Herkese bol şansı, bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.